Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu üstümdekileri nereden buldunuz derseniz, yani bazılarını Gmod 1'den aldım arkadaşlar. Yani mesela şu büyülü altın elmayı Gmod 1'den aldım. Yani oku kendim yaptım. Mesela kazmayı da kendim yaptım. Altın kazmayı falan. Bunları ben kendim yaptım arkadaşlar. Şimdi Nether'a mı girsek? Nether. Girsek mi arkadaşlar Nether'a? Girelim mi arkadaşlar Nether'a ya? Neyse bir girelim. Ay başım döndü. Evet. Geldik Nether'a. Birazcık şey taşlarından kıracağız. Arkadaşlar. Evet. Taşlardan kıracağız arkadaşlar birazcık. Evet. Kırıyoruz. Çünkü ben bunlara ihtiyacım var. Bir şeylerde lazım olabiliyor bunlar. Lava atlamayalım da. Heh. Arkadaşlar bir de ben şöyle bir şey düşünüyorum. Aklıma gelmiyor 2 saattir ya. Arkadaşlar burada Nether olduğu için ve bende büyülü kazmalar falan olmadığı için ondan şey yapamıyorum. O yüzden Nether'da yavaş koşabiliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi size evimi göstereceğim. Evet, evim böyle arkadaşlar. Şöyle. Bakın, iskelet kafası var burada. <laughs> Şimdi bakın yeri odunla kapladım arkadaşlar. Çünkü güzel duruyor. Böyle şöyle kumun üstünde yürümek içeriden bana bir gıcık oluyor. Bu arada akşam oluyor. Evet. Yani Nether'a ben bugün gitmeyeceğim ama şey ejderhası, Ender ejderhası kesersem oyun biter. O yüzden hiç ben Minecraft'ta artık Nether'a girmeyeceğim. Çünkü hemen Minecraft sezonu biter arkadaşlar. Bu arada acıkıyoruz. Buradan... Arkadaşlar ben şöyle bir şey öğrenmiştim. Kırmızı çiçek var mı? Kırmızı çiçek. Onlarla boya yapabiliyoruz kırmızı. Yani hangi renk olursa olsun. Kırmızı olsun da. Yani bir şey olsun yani.
O benim koyuna da ihtiyacım var, etine. Gel. Gel buraya. Ay. Gel buraya. Hı. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorduk. Herhalde. Bakın nerede o? Bende ne vardı ya? Ben şunu şöyle elime alayım. Sonra bunu şuraya gelim. Bunu buraya, bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Yani neden olmadı? Boya çıkması lazım. Arkadaşlar siz şimdi çok göremiyorsunuz. O yüzden ben bir eve gideyim, yatayım. Bir de şu elimize kılıcı alalım. Evet. Kapı açık yatıyoruz. <laughs> Evet. Ama ben ne çabuk acıkıyorum. Bir tane büyülü altın elmadan yiyelim. Ay yürü. Yürü. Of yandı ya. Etiketleri de atacağım ya. Şuna bakın. Ay çok çürük etleri. Gerçekten çürük eti hiç sevmiyorum. O zaman şu elimize şundan alalım. Arkadaşlar benim sadece Gmod 1'den aldığım şey şu obsidyen ve şu büyülü altın elma. Yani altın elma olsun, büyülü olmasın ama. <laughs> Arkadaşlar bu bölüm yani tarla yapacağız ama benim tohumum yok. O yüzden ya Gmod 1'den almak istiyorum ama izin verir misiniz? Gmod 1'den hadi ya. Bende su vardı değil mi? Ha, bende su var. Ama o kadar su yetmeyecek bize. O zaman Gmod 1'den tohum alıp geliyorum arkadaşlar. Ama tabii siz de benimle geleceksiniz. Hı. Şuradan Gmod 1'e geçelim. Aa evet, şimdi şu elimizdekileri sandığa koyalım ilk. Ben şunu koy, şunu koy, şunu koy, şunu koy. Şimdi tohum alacağız. Tohumlar nerede arkadaşlar? Tohumun yerini unuttum. Ha, burada. Tohum burada. Evet arkadaşlar. Şimdi Game Mode 1'den çıkıyoruz. Şöyle. Evet.
Aa, ne oldu? Ha. Arkadaşlar şimdi ekebiliriz tarlamızı. Şimdi arkadaşlar bizim çapamız var mı? Çapamız yok bizim. O zaman dur hemen şöyle bir şuradan çapa yapalım. Nerede? Ha. Şuradan bir tane çapa yapalım. Çapa bir tane yapalım. Evet şimdi ama biz buraya tohum ekemeyiz. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Gerçekten ekebilir miyiz buraya biz tohum? Ekemiyoruz. O zaman arkadaşlar şu ileriye mi eksem? Ya da neden tarla ekiyorum? Bahçe yapalım. Bende beyaz blok var mıydı? Bende beyaz blok var. X stack var. 2.64'lük var. Evet. Şimdi bahçeyi nereye yapsak? Yani şu şöyle şuraları ben temizleyeyim. Yani burayı yapalım. Değil mi? Yani burayı ben temizleyeyim. Burayı yapalım. Evet. Burayı temizledim ben arkadaşlar. Şunun yerini de şuraya. Öf, nerede o ya? Şunun yerini de şuraya koyalım. Şimdi bahçe yapacağız. Benim beyaz bloklarım nerede? Burada. Evet. Yoksa çitten mi yapsaydık ya? Evet ya, neden çitten yapmıyoruz ki? Evet, çitten yapalım arkadaşlar. Ama hiç çitimiz yok. O yüzden bende şey var mıydı ha? Yap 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 yap. Bir sürü çit yap. Kaç tane oldu? Çitimiz 36 tane olmuş. İyi, güzel. 36 tane. Yani 36 taneyle ben 3 tane şey yaparım. Yani o şeye değmesin de. Ya hala o şeyin gücü bitmedi mi altın elmanın? Hı, şöyle geliyoruz. Ama dur. Şuradan şöyle. Evet. Arkadaşlar. Heh, buradan böyle yaptık arkadaşlar. Ve bahçemiz bitti arkadaşlar. Yuhuu. Neden zıplayamıyorum buradan? Zıpla. Zıplasana. Şuraya arkadaşlar ben buraya çit kapısı koymayacağım. Çünkü kötü gözüküyor.
Yani bence böyle daha güzel. O yüzden böyle yapacağım. Ama biz şuraları da düzeltelim. Kötü durmuş şurası. Bir tane kum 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 kum. Heh. Bakın orası çok kötü durmuş. Kır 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 kır. Hop. Bunu da kır. Neden kumla kırıyorsam? <laughs> Orada <laughs> altın kazma var. Ben de kumla kırıyorum. Hı. Şimdi arkadaşlar ben burayı böyle merdivenlerden koltuk oluyor ya, öyle şey mi yapsam yoksa böyle normal bahçe mi, oturak mı yapsam şöyle şuraya? Bence biz şöyle masa yapalım buraya, masa masa. Nasıl oluyor? <laughs> Yani neden biz şu çitlerin üstünden atlayamıyoruz? Anlamıyorum ben de onu. Masa yapalım biz buraya. Sonra da Ender'e Ender ejderhası. Aa, yatağın olmuş. Yatak? Yatak. Ne oldu? <laughs> Yatak bozuldu arkadaşlar. Ben şuraya koy yatağı. Diğeri. Diğer yatak. Burada. Bunda yatak bozuldu. Arkadaşlar biz ne yapacaktık? Bizde odun var mı? Odun 2 stack var. Evet, odundan şey yapacağız. Şunlardan yapacağız. 4. Ay. Ne oldu? Odunumuz bitti. Nasıl odunumuz bitti be? Aa, arkadaşlar. Biz en iyisi şunları şöyle çevirelim. Hı. Şunu al. Çevirelim bunu. Heh. Tamam, sonra yaparız. Of, nerede o ya? Ne yapacaktık biz? Bizde beyaz odun var mı? Beyaz odun. Beyaz odun yok. Beyaz şey lazım bize. Şunlardan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Heh. Bunu istiyordum arkadaşlar ya. 2 saatte bulamadım. Heh. Şimdi. Evet. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi. Ya şuradan atlamak <laughs> istiyorum ben ya. İlla oradan mı geçmemiz lazım? Heh. Arkadaşlar ben şöyle bir şey istiyordum. Aa, ne kadar hızlı kırılıyor. 1, 2. Heh. Bakın böyle oturaklar istiyordum.
Bakın böyle. Karşısına da koyalım şöyle. Arkadaşlar. Yani masa yapabilsem masa da yaparım. Aa, aslında masa yapabiliriz he. Arkadaşlar biliyorsunuz diğer moddaki Minecraft'ta bizim evi su basmıştı. <laughs> Gerçekten arkadaşlar evi su basmıştı. Yani orayı terk ettim arkadaşlar ben. Yani eve su bastı, ne yapayım? Ama şurayı da kırsak güzel olur. Evet, burayı da kırdık. Evi su bastı <laughs> diğer kişi. Ama orada çok komik oldu he. Hep güldüm videodan sonra. Evet. Şu ortaya masa yapabilir miyiz? İşte çubuk lazım. Çubuk. Var mı bizde çubuk? Ha bak. Şöyle şey yapacağız arkadaşlar. Ama kimse bilmez ki onu da arkadaşlar ya. Yani kimse bilmez gerçekten. Şöyle yavaş yürümeyi aldım. Evet. Nereden yapıyorduk biz onu ya? Evet, şuradan çıkalım bir arkadaşlar. Evet. Hemen şuraya geç. Ne yapacaktık unuttum. Şöyle düz bir şey vardı. Ha, şundan. Tamam. Şundan yapacaktık arkadaşlar. Nerede o? Evet. Ben bundan bahsediyordum arkadaşlar. Of gerçekten ya. Olmuyor burası da arkadaşlar. Şuradan şöyle kırıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapsak ki? Şimdi şurayı da tamamlayalım. Yani of ya. Şunu yanlış koyunca çok gıcık oluyorum. Ya koy. Heh. Evet. Evet arkadaşlar, böyle de masa yapmayı düşünmüştüm. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün böyle bahçemizi yaptık. Şöyle bir eve uzaktan bakalım arkadaşlar. Evet, şu anlık evimiz güzel arkadaşlar. Daha bir burayı çok geliştireceğiz arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.